Merhaba arkadaşlar. Size bugün bir yeni oyun tanıtacağım. İsmi, adı yani Özel Tim. Çok güzel bir oyun. Evet, yüklensin. Evet, başlıyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuza kadarmış. <laughs> Justin Play Camping Soldiers Level bir, Level iki. Biz bundaydık. Bakın şurada FAMAS var. Çok güzel. Sıcar var. Dragon var. Bu çok güzel silahlar. Şimdi buradan buna oynayacağız. Bunu oynayacağız. Bakın bir tane adam burada var. Evet, şarjör. Can alalım. Adamlar nerede? Headshot. Headshot vurdum. Bizim adammış. Canım azalıyor. O ne lan? Koş. Canım azalıyor lan. Şuradan can almam lazım. Heh. Vay. Nerede adam? Vurduk. Değiştir şarjör. Şarjör alalım. O bizim adammış. Hop. Headshot lan. Hemen şarjör alalım şuna. Tak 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 tak. Öldü. Tak tak tak. Nasıl eğiliyoruz lan? Ha böyle. Hop. Hadi be. Lan. Neyle vuruyorsun? Şunu al. Şurada şarjör var. Yine müzik var ama siz duymuyorsunuz. Bunun için bir ayar yapmak gerekiyor. Headshot.
Yes. Hadi. İşte böyle oyun. Ne? Tamam. Böyle oyun. Buradan bunu alabiliyoruz. Alalım. Bakın bu geldi elimize. Play diyelim. Start game. Bakın böyle atıyor. Nerede adamlar? Siyah lan bunlar. Ah düştük ya. Hadi. Nerede adamlar? Eh, öldürdük. Neden siyah bunlar? Öldürdüm. Shadow. Öl lan. Allah. Burada bu ne oğlum? Nasıl duruyoruz biz burada? Anan. Annem baban. Oha headshot. Hadi. Bunu da oynayayım, bitireceğim. Lan. Zıpla. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Hadi. Oha. Vur lan vur. Vur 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 vur. Vur. Headshot. Heh, can. Öldü gerizekalı. Hadi gel. Gel lan. Heh. Görüşürüz arkadaşlar.